Kendi programımın jeneriğini az önce dinledim. Şöyle bir cümle geçiyor. Çok çok doğru bir cümle olduğu için önüme not aldım. Yarının büyüklerine ait sorular cevaplanıyor. Çocuk deyip geçmeyin programında diye söyleniyor. Yarının büyüklerine ait sorular. Biraz sonra okuyacağım e-mail göndermiş olan dinleyicilerimizin sorularında da görüleceği üzere aslında anne babalık bir şekliyle yarının büyüklerini yetiştirme diyeceğim ama bu cümle sanki böyle çok sıradan geliyormuş gibi, çok basit algılanıyormuş gibi geliyor. Halbuki biz yarın neyi yaşamak istiyor isek çocuklarla yahut da çocuklar yarın bize neyi yaşatmasını istiyor isek, şu anda çocuklara biz onu yaşatıyoruz. Şimdi belki çok ince, çok hassas bir püf noktası bu. Ama maalesef anne baba çok defa günlük işlerin telaşıyla yahut da bir şeyler yapmak heyecanıyla, çocuğunu terbiye edeceğim heyecanıyla yarın başına gelecek şeyleri çok hesap edemiyor. Yani çocuğu 5 yaşındaysa, 7 yaşındaysa, 9 yaşındaysa sanki hiç büyümeyecekmiş gibi çocuğuyla muhatap oluyor, onunla o şekilde konuşuyor. Şimdi bunları neden söyledim? Önümde birkaç tane soru var. O sorularla yola devam edeyim isterseniz. Geçen haftadan kalmış olan sorular. Adem Bey, size çok teşekkür ediyorum diyor dinleyicimiz. Başarılar diliyorum. Yalnız bugünkü programda bağıran annelerden bahsediyorsunuz. Bugünkü program diye geçtiğimiz haftaki programdan kastediyor dinleyicimiz. Geçen haftadan yarım kalan mesajlar bunlar. Bugünkü programda bağıran annelerden bahsediyorsunuz. Ne olur öfke nöbetlerinin nasıl kontrol edileceğinden bize biraz olsun bahseder misiniz? Birçok programlarınızı dinledim. Arşivlere varana kadar kitaplarınızın birkaçını okudum. Ama tam güzel gidiyor diyorum, öyle bir şey oluyor ki kilitlenip kalıyorum. Ya da boş bulunduğum küçük bir anda çocuklara istemesem de bağırabiliyorum, sonra çok üzülüyorum. Ama iş işten geçmiş oluyor. Sizden ricam birazcık da olsa öfke kontrolüne değinir misiniz? Diyor dinleyicimiz sorusuyla.
Bir başka dinleyicimiz, hocam iyi yayınlar. Düzen konusunda ailem beni çok sert kurallarla yetiştirdi. Alt komşular rahatsız olmasın diye hızlı yürümek ve koşmak yasak evin içerisinde. Şimdi çocuklarla muamelelerime bakıyorum. Ben de elimde olmadan anne babamın düzen alışkanlığını çocuklara yansıtıyorum istemediğim halde. Anne babam bana nasıl konuştu, nasıl davrandıysa ben de çocuklara aynı üslupla davranıyorum. Bunun üstesinden nasıl geleceğiz diyor dinleyicimiz. Sonra bir dinleyicimizin daha mesajı var. Ona da değineyim. Ondan sonra topluca ne demek istediğimize bakacağız. Allah ebeden sizden razı olsun demiş dinleyicimiz. Hocam bizim babamız 9 yıl oldu vefat edeli. Ben bocalayarak da olsa çocuklarımı güzel yetiştirmeye çalışıyorum. Hem annenin sevgisini hem babanın otoritesini vermeye çalışıyorum. İki kızım var, biri 11, diğeri 9,5 yaşında. Kızlarıma bir düzen kurmaya çalışıyorum ama kızıyorum da onlara, sonra çok üzülüyorum. Kendimi suçlu hissediyorum. Onlara iyi bir anne olamadığımı düşünüyorum. Birbirleriyle çok kavga ediyorlar. Bana bir yol tavsiye eder misiniz hocam demiş bu dinleyicimiz de. Şimdi bakın bu üç mesajda da ortak bir dil var. Kendime hakim olamıyorum çocuklar konusunda diyor anneler. Yani aslında günümüz annelerinin belki de en büyük problemlerinden bir problem bu. Kalplerinde çocuklarına karşı yumuşacık, sıcacık, şefkat hissi taşıdıkları halde, sevgi hissi taşıdıkları halde, hamilelik dönemlerinde çocuklarını böyle heyecanla bekledikleri halde, çocukları dünyaya geldikten sonra çocuklarına yönelik sanki birdenbire bir kurt adam oluyorlar. Çocuklarının üstüne sanki kara bir dev gibi çöküyorlar. Sonra kendilerinin de farkına varıyor anneler yahut da babalar, ama çoğunluklu olarak anneler çocuklarla meşgul olduğu için bu mesajlar da yine annelerin dilinden dökülmüş. Kendimi kontrol edemiyorum, bu çocuğu parçalayacağım geliyor hocam diye mesajlar o kadar yoğunluktaki. Parçalayın. Parçalayın, parçaladığınız çocuk kendi çocuğunu parçalayacak. Çünkü biz zamanında parçalandığımız için işte dinleyicimiz diyor ki anne babam bana zorla öyle bir düzen alışkanlığı kazandırdı ki Evin içerisinde koşmak yasaktı, aşağı kata ses gider diye. Her şey yerli yerinde olacak diye. Ama o dünkü çocuk bugün anne olmuş, hocam ne olur bana yardım edin, kendimi kontrol edemiyorum diyor. Hani jenerikten bahsettik ya az önce. Yarının büyüklerine ait sorunları cevaplıyor diyor programın jeneriğinde, bu programın giriş jeneriğinde. Ah şu gerçeği bir kavrayabilmiş olsak. Yani şu anda çocuklarımıza yaşattığımız şey, onların yarın bir başka uzmandan, belki de işte bir psikologdan tedavi almasını gerektirecek şeyler oluyor, olacak. Ah bunu bir yaşatabilmiş olsak. Öfkemi kontrol edemiyorum hocam, ne olur bana bir yardım eder misiniz diye soruyor dinleyicimiz. Şimdi o mesajdan da yola çıkarak birkaç şey söylemeye çalışacağım. Annelerin öfkelerini kontrol etmesi yahut da çocuklarıyla birazcık daha derinlemesine ilişkiye geçebilmesi için. 10 dakikamız var. İnşallah bu 10 dakika içerisinde cümleleri toparlayabilirim de birkaç şey söyleyebilirim. Biyolojik ritimden biz geçtiğimiz haftalarda programda bahsetmiştik. Biyolojik ritim. Biyolojik ritim dediğimiz şey, çocuk ilk doğduğu andan itibaren, çocuk ilk doğduğu anda sakin ve sekine içerisinde bir ritmi vardır. Çok sakindir çocuk doğduğunda. Özellikle uyuyan bir çocuğa baktığınızda sanki karşınızda bir melek görürsünüz. Yani öyle kendisini bırakmış ve öyle sekine halindedir ki, işte bu çocuğun o hali doğal bir insanın, fıtri bir insanın sakinlik içerisindeki biyolojik ritmidir. Kalp huzur içerisindedir, duygular huzur içerisindedir, korku ve endişe yoktur, kaygı yoktur ve o çocuk o yatağın içerisinde kendisini öylece bırakmış, kimi zaman tebessüm ederek, kimi zaman böyle dudaklarını kıpırtatarak küçücük minicik elleriyle uyur. Bu sekine halidir. Çocuğun yüzünden okuyabiliriz bunu. Ama zaman içerisinde çocuk anne tarafından veya baba tarafından terbiye edilmek istendikçe bu sakin olan çocuk bir süre sonra artık sakin olmaması gerektiğini, birazcık daha hızlanması gerektiğini, anne babanın beklentilerine cevap vermesi gerektiğini yavaş yavaş öğrenmeye başlar. 1 yaşında, 2 yaşında. Yani anne baba sanki böyle kocaman cüsseleriyle o 1-2 yaşından itibaren çocuklarına beklentilerini açıklarken, zorlar iken aslında bir şey yapmaktadır anne babalar. Çocuklarının o sekine, sakin ritimlerini bozmaktadırlar. Çocuklarından beklentinin içerisine girerek. Şöyle bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra toplamaya çalışacağım. İnsanın eğer biyolojik ritmi bozulmuş ise, yani o kalbinde, ruhunda sakinlik anı bozulmuş ise ki bu sakinlik anı dışarıdan bir takım beklentiler ve baskılarla bozulur. Kişinin refleksleri bozulur, dengeleri bozulur. Kişi habire birilerinin beklentilerine cevap vermek için karşı tarafın gözüne bakıyor ve onun ne diyeceğine doğru böyle kendisini zorluyor ise kendi biyolojik ritmi, sekine hali bozulur, karşı taraftakinin ritminin içerisine girer. Eğer karşı taraftakinin ritmi de zaten bozulmuş ve hızlanmış bir ritim içerisinde yaşıyor ise o takdirde ikisinin de birlikte ritmi bozulur. Anne babalar bir dikkat etsinler. Biraz sonraki mesajlarda da okumaya çalışacağım. En çok zorlandıkları konulardan bir tanesi çocuklarının yemek yeme konusundaki yavaşlıklarıdır. Yahut da efendim dışarıya çıkacaklardır veya çocuğu okula göndereceklerdir. Çocuğun o hazırlanma süreci içerisinde çıldırtan böyle şeyidir, yavaşlığıdır. Aslında ben bir uzman olarak baktığımda gördüğüm manzara şu ki, çocuk örneğin oturmuş sofranın başına, yemeğin başına oturmuş, kendi o biyolojik ritmiyle, sakinlik anıyla bozulmamış daha, henüz daha bozulamamış olan sakinlik anıyla yemeklerini yavaş yavaş ve sindire sindire yer iken, eğer annenin ritmi bozulmuş ise, hızlanmış ise, ikide bir saate bakıyor ise, biraz sonra yapacağı işlerin telaşına girmiş ise, o takdirde sanki sorun çocuktaymış gibi, çabuk yesene, hadi elini atsana, şunu da alsana, bak bir saat oldu hala yemek yiyemedin diye çocuklarını da kendisine, kendi o hızlandırılmış yaşantısının içerisine doğru çekmeye çalışırlar. Ki o çekilmiş çocuk da zaten ileride kendisi anne olduğu zaman aynı acıları kendi çocuğuna yaşatacaktır. Kendi biyolojik ritmi bozulmuş olan bir anne, çocuk daha sonra kendisi anne olduğu zaman çocuğuna aynı şekilde şiddet, aynı şekilde onun ritmini bozmaya çalışacaktır.
Anne tam yemek yerken çocuğuna işte elini kaşığa attı, tam kaşığı yavaşça ağzına götürecek çocuk ama anne birden müdahale eder. Ağzına kendisi koymaya çalışır, çabuk ol diye. Efendim çocuk tam çatalı eline atar, yavaşça böyle ağzına götürmeye çalışır ama anne birdenbire onun hızlanması için elinden geleni yapar. Ve bunu da samimi de olmuş olsa bir anne, yani çocuğuna baktığı zaman çocuğuna iyilik etmek amacıyla yapar çok defada. Hadi oğlum yesene, hadi kaşığı alsana, hadi şunu yapsana. Aslında buna baktığımız zaman karşımıza çıkan manzara şu. Anne çocuğunun o sakinliği karşısında kendisi çılgına dönmektedir. Yani burada bozulmuş olan denge anneye ait denge olduğu için çocuğuna iyilik yapma adına kaşığı eğer ağzına götürmeye çalışıyor ise bir an önce yesin de kalksın diye aslında sekineye, sakinliğe anne tahammül edemediği için çocuğunu kendisine benzetmeye çalışır. Örneğin bunu şeyde de görebiliriz. Bu da yaşlıların bir dramıdır. İleriki yaşlardaki kişiler vücutlarını, kaslarını ve zihinlerini tam kontrol edemedikleri için efendim bir çorba içeceklerdir. Elini çorba kaşığı çorbanın içerisine daldırdıklarında ve yavaşça titretmeden ağzına doğru götürdüklerinde yanında oturan bir kişi onun bu yavaş tavırları karşısında rahatsız olabilir, rahatsız olur. Aslında rahatsız olduğu şey kendi kalbinin, kendi biyolojik ritminin hızlanmış hali karşısında sakin birisini görememenin, sakin birisine tahammül edememenin verdiği bir rahatsızlıktır. Onun içinde işte efendim yardım etme bahanesiyle işte o yaşlı kişiye yemek yedirmeye yahut da yaşlı kişiyle beraber yolda yürüyor isek onun koluna girmeye yahut da onunla birlikte merdivenleri çıkıyor isek onun koluna girmeye. Bunu da yardım etme adına sergilemeye çalıştığımız şey aslında senin sakinliğine tahammül edecek benim şu anda halim yok. İşte bu hali eğer biz daha çocukluk yıllarında, bu hal bize çocukluk yıllarında yaşatılmış ise acele acele, çabuk çabuk, hadi hadi denilerek kendi biyolojik ritmimiz bozulmuş ise o takdirde bu çocuğun anne olduğu zaman yaşayacağı şey kendi içerisindeki bir takım huzursuzluklardır, öfkelerdir, kendi içerisindeki dengesizliklerdir. Çünkü eğer çocuk kendi halinde bırakılacak olursa eğer ancak o zaman duygularını yavaş yavaş yerine oturtturur.
Eğer duygularının yerine oturulmasına anne baba tarafından izin verilmemiş, çocuk habire sürüklenerek götürülmüş, ayakkabılarını o incecik parmaklarıyla giymeye çalışırken anne baba onun ayaklarını birdenbire ayakkabının içerisine, ayaklarını ayakkabının içerisine sokmaya çalıştı. Ceketini yavaş yavaş giyerken hızlı hızlı giydirdi ve önünün fermuarını birdenbire çektiyse, o takdirde işte çocuk kendi iç duygularını yerine oturtamıyor anlamına gelir bu. Bir duygunun çocuğun ruhunda oturabilmesi için zamana ihtiyaç var. Çocuk hissederek yaşar ise anca o zaman duygularını yerine oturtabilir. Örneğin bir çileği ağzınıza aldığınızda, çileği diliniz ile damağınız arasında sıktığınızda, çileğin o mayhoşumsu tadı ağzınızın içerisine yayılmaya başladığında, gözlerinizi kapattığınızda bu lezzeti birkaç saniyelik böyle sakin bir anda hissettiğinizde çileğin tadına varırsınız. Yahut da bir üzümün, yahut da efendim içeceğiniz bir meyve suyunun, bir çayın yavaşça içtiğinizde o damarlarınıza kadar, sanki ince kılcallarınıza kadar Allah'ın o nimetini ağzınızın içerisinde tüm tad alma organlarınızla bir çileği yediğinizde bile keyif alabilirsiniz. Bu keyfi kendinize yaşatabilmeniz için yapmanız gerekli olan bir tek şey vardır. O da sekine içerisinde, acele etmeden, yavaşça, duyu organlarınızın çileğin o suyundaki sinir uçlarınıza dokunduğu anda lezzetini almaya izin vermeniz lazım kendinize. Eğer bu izni vermez iseniz o zaman 1 kilo çilek yersiniz, hızlı hızlı yersiniz, abur cabur ata ata ağzınıza yersiniz. 10 dakika sonra arkadaşınız sorar, biraz önce ne yedin diye. Hatırlamıyorum ki neydi ya, biraz önce arkadaşlarla oturduk, meyve mi yedik, bir şeyler yedik ama dersiniz. Çünkü çileğin lezzetini hissedemediniz. İşte çocuklar aslında kendi biyolojik ritmiyle hayata hazırlanırken, efendim yemeği yavaşça yer iken, efendim ayakkabısını yavaşça giyer iken, kalemi o incecik parmaklarıyla hissederek tutar iken, eğer anne sinirleniyor, şu kalemi düzgün tutsana, hızlı yazsana diye çocuğun başında çocuğun ritmini bozuyor ise, çocuğa 1 kilo çilek yedirseniz de bir tane yediği çileğin lezzetini aldıramayacak derecede tuhaf bir çocuk oluşmaya başlıyor demektir. Yani bir başka deyişle çocuğun zamanını hızlandırarak, Onun hissetme yeteneğini elinizden alıyorsunuz demektir. Yani bir başka deyişle çocuğun duygularının yerine oturması için ona zaman vermiyorsunuz. Neden vermiyorsunuz? Çünkü sizin duygularınız yerine oturmadığı için çocuğun o yavaş yavaş duygularının yerine oturması anı size acı veriyor. Onun da duygularını yerine oturması kadar geçecek zaman size acı veriyor. Tekrar devam edeceğiz. Efendim bir yere lütfen ayrılmayın. Bu konuyu devam ettireceğiz. Anne demişti ya hani, çok öfkeliyim hocam, ne olur bana bir yardım edin. Çocuğu eziyorum sonra pişman oluyorum. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Evet, bir ara lütfen. Efendim yarım kalan konumuza devam edeceğiz. Dedik ki çocukların doğduğu andan itibaren bir biyolojik ritmi var. Sakin ve sekine halindedirler bu biyolojik ritmiyle. Efendim daha sonradan çevrenin baskısıyla, çocuktan beklentiler ile o çocuktaki sakin ve sekine halindeki biyolojik ritim yavaş yavaş bozulmaya başlar. İşte bu çok defa anne baba erken yaşta çocuğu bir takım kurallar öğretmeye çalışırken bozulur çok defa. Çocuk erken yaşta annesinden ayrılır. İşte anne çalışıyordur, 4 aylık 6 aylıkken bırakıp gitmek zorundadır, terk etmiştir, ondan dolayı bozulur. Efendim çocuk odasına çabuk alışsın diye 6 aylıkken 1 yaşındayken çocuğu ayrı bir odaya konulur. Çocuk orada ağrıya ağrıya biyolojik ritmi bozulur. Yahut da çocuk yavaş yavaş sakin sakin hayatını sürdürmeye çalıştırırken anne babası hadi hadi acele et acele et diyerek onun biyolojik ritmini bozar. Bozulmuş olan biyolojik ritim ise, hızlandırılmış bir hayat ise hayatın farkına varılmadan yaşamasına sebep olur. Etrafı hissedememeye sebep olur. Çocuğu görememeye sebep olur. Yediği lezzetli yemeğin tadını almamaya sebep olur. Denizin kenarında oturmuştur ama bir kere dalganın sesini duymamasına sebep olur. Yağmurun altında yürür ama tenine dokunan yağmur damlalarından keyif almamaya sebep olur. Dolayısıyla hayat artık ona tat veren bir şey değil. Hayatın tüm tatları sanki onun üstüne böyle dev dev şeyler, dalgalar gibi gelen ve yutması altında kalınacak bir şey gibi algılamaya başlar. Tüm bunlar hayatın algılanmamasının nedenlerinden bir neden, en önemli nedenlerinden bir neden annenin çocukla yaşadığı bir süreç. Şimdi dedik ya hani anne demişti ya, hocam öfkeme yenik düşüyorum, çocuğuma saldırıyorum, sonra çocuğumla baş başa kaldığımda yahut da çocuğum yattığında oturuyorum ağlıyorum. O takdirde ben annelere şunu öneriyorum. Lütfen biyolojik ritminize geri dönün.
Yani öfke kontrolünü hocam öğretir misiniz? Yani içinizde 10'a kadar sayın, ondan sonra işte konuşacağınızı konuşun. Yahut da işte böyle nefesinizi derin derin alın. Yani bunları bir tarafa bırakın. O suni yaşantının içerisine ne zamandan itibaren girmişseniz, ah keşke bunu bir uzmanla yapacak olmuş olsanız. Uzmanın kontrol ve denetimi içerisinde hızlandırılmış olan yaşantınızı yürürken bir bakın, koşarak gidiyorsunuz ya. Bir bakın hızlı hızlı konuşuyorsunuz. Karşı tarafı hiç dinlemiyorsunuz. Yani bir günün içerisine sığdırdığınız şeylere bakın. Çarşıya gidiyorsunuz, insanları göremiyorsunuz. Yanınızda eşiniz var, eşinizin elini tutmuyorsunuz. Eşinizin elinin sıcaklığını hissetmiyorsunuz. Yaşadığınız yaşantıya bakın. El ele eş tutuşuyor, eşinin elinin sıcaklığını hissetmiyor. O takdirde yapılacak şey nedir? İşte biyolojik ritmin içerisine kişinin geriye dönebilmiş olması. Yani hayatı yavaşlandırması, frene basması, içine doğru yavaşça derinleşmesi. Biraz önce tarif ettiğim şekilde eğer bir çileği ağzına aldıysa gözlerini bir kapatıp o çilekten ağzında akan lezzeti, suyu hissedebilmesi. Çocuğuna baktığında gözlerini, o gözlerinin içerisindeki rengi görebilmek için zamanının olması. Hayatı yavaşlatabilmek, sekine haline tekrar sokabilmek. Bakın ben iki tane anne resmi çizeyim. Sekine halinde, yani hayatı yavaşlamış olan bir annenin yüzünün de geldiği hale bakın. Yani baktığınız zaman bir anneye zaten saç baş birbirine girmiş, böyle gergin bir atmosferde, omuzlar gergin, efendim yüzü tam bir gerginlik içerisinde. Bu annenin ritmi bozuk, bozulmuş bir ritim ve saldıracak yer arıyor yani. Kim çıkarsa karşısına, akşama kadar sen ne yaptın biliyor musun deyip eşine saldırabilecek durumda. Çocukları çıt çıkarsa, evin içerisinde koşsa çocukların yakasından tutabilecek bir vaziyette ve o evin içerisinde çocuklar köşeye sıkışmış vaziyette dersinizi yapın çığlığıyla çocuklara ders yaptırma durumunda. Böyle bir annenin simasını lütfen yaşadığı ve yaşattığı atmosferi bir düşünün. Bir de bakın sekine hali ne zaman tekrar denk gelir anneye biliyor musunuz? O bozulmaması lazım gelir aslında o andan itibaren. Anne doğum yaptığı an çocuğunu dünyaya getirdiği ve çocuğunu kucağına aldığı an tekrar eski biyolojik ritmine kavuşur tekrar.
Yeni doğum yapmış olan annenin simasını şöyle gözünüzün önüne getirir misiniz? Ne kadar yumuşaktır değil mi onun siması? İşte o yeniden sekine halinde olan bir annenin halidir. Dikkat eder misiniz? Anne o sırada çok acele etmez. Hızlı hızlı davranmaz. Etrafta öyle biraz sonra yetiştireceğim işlerin telaşı falan demez. Zaten vücudu da o sırada çok uygun değildir. Allah o acılı anıyla onun üstünde efendim zorunlu olarak tekrar bir sekineyi meydana getirttirir ki iki sekineli, yani iki sakin kişi, biri bebek, biri anne, o sırada yeniden uyum içerisine girsin diye. Ama maalesef günümüz sosyal yaşantısı öyle bir yaşantı ki o tekrar içinde huzuru, dengeyi kurabilmiş olan anne bir süre sonra yine birilerinin beklentilerine uyum sağlayacağım diye yeniden girdiği o sakinlik anından geriye doğru çıkar. Efendim misafirler gelecek, evi hazırlayalım. İşte çocuk görmeye gelecekler, şunu yapalım. İşte ev derli toplu dursun. Ya ben şunu yetiştiremedim, nasıl olacak? Kaç gündür zaten yatıyorum. Evin içerisi dağınık vesaire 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 vesaire. Annenin yine saçlar diken gibi olmaya başladı. Yüzü yine gerginleşmeye başladı. O Allah'ın zorunlu olarak girdirdiği, soktuğu sekine hali anneyi yine bozdu. İşte onun için çocuklarıma öfke duyuyorum hocam. Yani yaptığım zaman da çok pişman oluyorum diyen annelere günlük en azından 2 defa, keşke yapabiliyor olsa da anne, günlük en azından 3 defa bir 15 dakika kendiyle anne bir baş başa kalsa, çocukları okula göndersin ve saati durdursun o sırada. Geçsin evinin içerisine, camın kenarına, biraz sonra yapılacak işlerin telaşını bir tarafa bıraksın. Yani sanki şöyle düşünse anne, ben çocuğumu son görüşüm oldu ve bitti artık. Camdan dışarıya baksın, eğer ufak ufak gözyaşı akacak ise bıraksın aksın gözyaşı, duygularına yeniden dönse. Dışarıda koşturan insanları, telaşı vesaireyi camın kenarından şöyle sakince seyredebilse. Eğer anne günlük olarak keşke yapabilmiş olsa böyle 3 defa bir 15 dakika kendisiyle baş başa kalma. Yani bir dakikalık tefekkür 1000 yıllık ibadetten hayırlıdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Anne eğer bunu yapabilmiş olsa, kendi tekrar o biyolojik ritminin içerisine dönebilmiş olsa, yavaş ve yavaş, ve bunu söylüyorum ya işte, keşke bir uzmanın kontrol ve onun tecrübesiyle yola devam etmiş olsa, o daha da böyle anneyi kontrol altında tutarak götürür.
O takdirde annenin üzerindeki bu telaş, annenin üzerindeki bu çılgınlıklar, bağırmalar, çağırmaların da ne kadar ve yavaş yavaş nasıl da azaldığını göreceğiz. Çocuklarımızı terbiye edeceğiz diye, çocuklarımıza kurallar öğreteceğiz diye, akıllı uslu çocuklar oluşturacağız diye yaşadığımız dramları o çocuk da anne olduğu zaman ona yaşatmayalım ne olur.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.